Rüyada ölmüş anneyi gülerken görmek, annenin ruhunun şad olduğu, mezarında rahat uyuduğu, yerinin rahat, aydınlık ve ışıklı olduğu anlamına gelir. Ölen kişinin ruhunun özgür ve mutlu olduğuna yorulur. Rüyada ölmüş anneyi tekrar ölmüş görmek güzeldir. Rüya sahibinin sıkıntılarından kurtulacağı, rahatlayacağı, esenliğe kavuşacağı ve hafifleyeceği ile açıklanır. Rüyada ölmüş anneyi öpmek de onun ruhu için sevap işlemek, sadaka vermek, aç doyurmak ya da fakir sevindirmek gerektiği anlamına gelir. Rüyasında ölmüş annesini sırtında taşıdığını gören kişi, hayırsız ve uğursuz bir kişiyle karşılaşabilir ve ondan zarar görebilir. Rüya sahibi yemeyip yedirdiği, içmeyip içirdiği ve uğruna varını yoğunu harcadığı bir kişiden nankörlük görecek ve o kişi nedeniyle zarara uğrayacak demektir. Rüyada ölmüş anneyi hasta görmek hayırlara yorulmaz ve iyi şekillerde yorumlanmaz. Rüya sahibi için şanssızlık ve mutsuzluk yaşayacağını işaret ederken aynı zamanda ölünün gözü açık gittiğine ve bu yüzden ruhunun azapta olduğuna tabir edilir.